Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Mahmut'u dövmem lazım.
Ne?
Boks öğretecektim.
Mahmut'u dövmek için mi?
Hı hı.
Az mı döveceksin, çok mu döveceksin?
Çok. Hadi öğret.
Hadi gel bakalım. Bak şimdi yumruklarını yap bakayım nasıl yapıyorduk. Ha, aferin. Şimdi vurmaya başla. Hadi bak vur. Daha sert vur, daha sert. Ha. Aferin. Ha. İki tane daha vur. Ha. Bak bu kum torbası değil bu Mahmut. Tamam mı? Hadi hadi. Ha. Aferin. Ha. Yeter bu kadar yeter. Vallahi iyi ki Mahmut değildi ha. Kum torbasıydı. Yoksa yapışmıştı yere. Hadi bakalım bugün bu kadar yeter.
Ama...
Aması yok oğlum. Okula gideceğiz. Tamam.
Hı hı.
Hadi bakalım gel.
Para sorun. Hem de en büyük sorun.
Amcasından aslanıma.
Baran oğlum. Amcan nasıl?
İyi iyi.
Hayırdır, bir şey mi alacaktın?
Yok öyle dolaşıyordum ben ya.
İyi, amcana selam söyle.
Eyvallah, kolay gelsin.
Eda Ay, Derya Köse, Maya Şamverdi,
Burada.
Ada Şamverdi, Mehmet Fatih Karakaya.
Burada.
Burada. Semih Algül. Baran Şamverdi. Harun Gözü Küçük. Ayşe Özel.
Yok.
Dayı.
Ne işin var oğlum senin burada? Okulda olman gerekmiyor mu?
Ya bir işim vardı da.
Benim acelem var Baran, hadi.
Dayı. Ya bana para lazım. Al.
Selma. Selma bir şey diyecektim sana da. Benim biraz borca ihtiyacım var. Ya. Eyvallah, doğru diyorsun. Ne yapalım? Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Ne oldu, bulamadın mı?
Bulamadım ablam.
Olsun ablacığım, üzülme. Buluruz bir çaresini.
Hadi sen git okula.
Bugün gitmesem, yanında kalsam olmaz mı?
Yapma Ayşe. Bir de senin için üzülmeyin. Hadi sen git. Ben bulacağım bir yolunu.
Tamam.
Ne yapacağım ben şimdi?
700 veririm.
Abi bu saat en az 2000 eder ya.
En son 800, sen bilirsin.
Tamam ama tezgah koyma abi, alacağım geri.
Tezgaha koymayacaksam niye alayım? Rehineci miyim ben?
Eyvallah abi. Eyvallah, hayırlı işler.
Güle güle.
Alo Ayşe.
Efendim?
Okulda mısın?
Evet, sen neredesin?
Sana bir sürprizim var. Buldum ben parayı.
Parayı buldun mu? Nereden?
Ya buldum işte, eşten dosttan.
Baran, ben o parayı kabul edemem.
Ayşe delirdin mi sen? Parayı buldunuz mu yoksa?
Yo.
Daha ne? Hadi gel, parkın orada bekliyorum seni.
Baran olmaz, alamam.
Ayşe, ablan için bu. Hadi uzatma gel. Geliyor musun?
Tamam.
Al. Alsana.
Alamam. Baran, ben yolda düşündüm de. Ben sana bunu nasıl ödeyeceğim ki?
Ayşe. Bak sen bu gidişle üniversiteyi kesin kazanırsın. Benim okulla işim yok. Anamın dediği gibi dürtüklemeyle gidiyorum zaten. Okursun, ziraat mühendisi çıkarsın. Gıda mühendisi olursun. Gelir bizim fabrikada çalışırsın. Azar azar keseriz maaşını. Faiziyle tabii.
Niye yapıyorsun bunu?
Biliyorsun. Al. Al.
Ayşe?
Alo, abla. Ben parayı buldum.
Nasıl ya?
Parayı diyorum, buldum.
Nasıl yaptın onu?
Arkadaşlar. Sağ olsunlar toplamışlar aralarında. Beni çok seviyorlar da üzülmeme dayanamamışlar. Senin ameliyatın için yani. Ben çay bahçesinde bekliyorum seni. Hadi gel.
Tamam, geliyorum ben. Hadi bay bay.